Arapça Türkçe İsimler Sözlüğü altıncı Bölüm. Riyase, riyase, başkanlık, reislik, mevki. Tufan, tufan, tufan. Rebve, rebve, tepe. Neseb, neseb, nesep, soy, akrabalık. Delil, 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 kanıt. Boom, boom, baykuş. Sehil, sehil, düz arazi, ova. Diaye, diaye, propaganda, reklam, tanıtım. Nevbe, nevbe, nöbet, sıra. Sehm, sehm, ok. Sayha, sayha, çığlık, haykırış. Firavun, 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 zalim, zorba. Arş, arş, taht, çatı, tavan, arş, çardak. Şamme, şamme, koku alma duyusu. Rebibe, rebibe, evlatlık, üvey oğlan. Medeniye, medeniye, medeniyet, uygarlık. Sıhır, sıhır, damat, hısım. Hupse, hupse, tutukluk, konuşma güçlüğü, pelteklik. Cerae, cerae, cesaret, cüret. Nahiye, nahiye, yan, taraf, bölge, yöre, kesim, nahiye. Ata, ata, hediye, ödül, ihsan. Rihan, rihan, bahis, iddia. Mucize, mucize, mucize. Sultan, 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 hükümdar, otorite, güç, hüküm, ferman. Kinane, kinane, sadak, okluk. Cünne, cünne, korunak, kalkan.
Sera, sera, nemli toprak. Sekre, sekre, sarhoşluk. Mihne, mihne, zorluk, sıkıntı, çile. Beliye, beliye, imtihan, dert, musibet, bela. Rızık, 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 gıda, yemek, geçim. İbre, ibre, ibret, öğüt, önem. Şü'mün, şü'mün, uğursuzluk. Gamle, gamle, bit. Sıbıt, sıbıt, Yahudilerde kabile, torun. Ufuk, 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 uzak ülkeler, uzak diyarlar. Beriye, beriye, step, çöl. Cüsse, ceset, kadavra, vücut. Hayme, hayme, çadır. Selva, selva, bıldırcın. Bakle, bakle, bakla, bakliyat, yeşillik, sebze. Tab'un, tab'un, huy, karakter. Sidhun, sethun, setah, arka, kıç. Veba, veba, veba. Farıd, farıd, yaşlı. Bikir, bikir, ilk doğan, bakir, bakire, çok genç, erken, sabah. Avan, avan, arası, ortası. Şeria, şeria, kanun, şeriat, İslam hukuku. Hurafe, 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 batıl itikat, boş inanç. Ustura, ustura, efsane, masal, destan, mit. Siyase, siyase, yönetim, idare, politika, siyaset. Mikat, mikat, randevu, buluşma vakti, buluşma yeri. Şevk, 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 istek, özlem. Levh, levh, levha, tahta, yazıt, plaka, tabaka, pano. Cevre, cevre, açıkça, aşikare olarak. Gay, gay, günah, haddi aşma, azgınlık, suç.
Vahş, vahş, yaban, ıssız, yabani. Hevan, hevan, adilik, önemsizlik. Gurbe, gurbe, gurbet, sürgün. Hut, hut, büyük balık. Miktel, miktel, büyük sepet. Zinbil, zinbil, küfe, büyük sepet. Sahil, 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 plaj. Nevl, nevl, navlun. Meskene, meskene, yoksulluk, fakirlik, sefalet. Cadde, cadde, cadde. Kafile, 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 kervan, konvoy. Aşira, aşira, aşiret, kabile. Urda, urda, hedef, amaç, maruz. Hucce, hucce, delil, bahane. Kisfe, kisfe, parça, bulut parçası. Cemadı, cemadı, cansız varlık, eşya. Unkudu, unkudu, salkım, üzüm salkımı. Kerm, kerm, üzüm bağı. Gayra, gayra, gayret, kıskançlık. Hamiye, hamiye, bağnazlık, tutuculuk. Sair, sair, diğerleri. Ba'se, ba'se, heyet. Mevkib, mevkib, geçit töreni, tören alayı, kortej, konvoy. Sarh, sarh, köşk, saray. Dıaf, dıaf, iki kat, kat. Reha, reha, el değirmeni. Kur'ah, kur'ah, kura. Zulma, zulma, karanlık. Kerb, kerb, tasa, keder, ruhsal sıkıntı. Aybun, aybun, yük, ağırlık, külfet.
Emare, emare, alamet, emare, işaret. Hades, hades, olay. İcaz, icaz, kısa, az ve öz, özet. Gırn, gırn, akran, denk. Benane, benane, parmak ucu. Evci, evci, doruk, zirve. Maddiyün, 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 maddi, parasal. İlle, ille, illet, dert, hastalık. Kışrun, kışrun, örtü, kabuk. Lübab, lübab, öz. Atife, atife, his, duygu. Verta, varda, açmaz, müşkül, zor durum. Tîle, tîle, süresince, sürece. Fîmâ ba'de, fîmâ ba'de, bilahare, bundan sonra, daha sonra. Burha, burha, süre, an. Kadır, kadır, miktar, kıymet, kadir, takdir, değer, nispetinde, ölçüsünde, oranında, kadar. Celse, celse, oturum, toplantı, celse, duruşma, seans. Halave, halave, tatlılık. Katî', katî', sürü. Leffe, leffe, paket, sarık. Levazım, levazım, ihtiyaçlar, araç gereç, ekipman. Faris, faris, binici, atlı, süvari, sipahi. Kevkebe, kevkebe, topluluk. Ribe, ribe, şüphe. Baklava, baklava, baklava. Şurba, şurba, çorba. Thûme, thûme, sarımsak. Bihar, bihar, baharat. Fustuk, fustuk, fıstık. Levz, levz, badem. Aytır, aytır, güzel koku, esans, parfüm.
Sümana, sümman, bıldırcın. Tellün, tellün, tepe. Tarafın, tarafın, uç, yan, taraf, bölge, etraf. Bidaa, bidaa, mal, emtia, sermaye. Vehmiye, vehmiye, kuruntu, zan. Nefes, nefes, soluk, nefes. Kevme, kevme, kume, kume, yığın, küme, blok. Milkiye, milkiye, gayrimenkul, mülkiyet. Dıl'un, dıl'un, kaburga kemiği. Cürhun, cürhun, yara, bere. Lafite, lafite, tabela, levha, pankart. Aliq, aliq, hayvan yemi. Bakiye, bakiye, kalan, artan, bakiye. Zeknun, zeknun, sakal. Zihnun, zihnun, zihin. Sazic, sazic, sade, saf, gösterişsiz. Vasıta, vasıta, aracı, araç, vasıta. Hırrif, hırrif, keskin, sert. Cahun, cahun, şan, şöhret. Kettan, kettan, keten. Kaşşa, kaşşa, saman. Karnabit, karnabit, karnabahar. Haliye, haliye, arı kovanı, hücre. Umde, umde, şef, başkan. Cebin, cebin, alın, cephe, ön kısım. Sudfe, sudfe, tesadüf, rastlantı. Luab, luab, salya. Reca, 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 taraf, bölge, civar, çevre. Dıhke, dıhke, gülüş, gülme. Nadire, nadire, fıkra. Tecval, tecval, gezinti, seyahat.
Zebun, zebun, müşteri, alıcı. Meziyye, meziyye, meziyet, fazilet, ayrıcalık, özellik. Müzayede, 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 açık arttırma. Ratlun, ratlun, ratıl, ağırlık birimi, okka. Veylün, veylün, keder, acı. Garame, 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 para cezası, hasar tazminatı. Kisra, kisra, kırıntı. Nikab, nikab, peçe. Tabut, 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 sandık. Agabe, agabe, engel, zorluk. Sincab, sincab, sincap. İrdeb, irdeb, erdeb, hacim birimi. Ananas, ananas, ananas. Tarhab, tarhab, hoş karşılama. Bencur, bencur, pancar. Gışta, gışta, kaymak. Fe'le, fe'le, fiil, eylem. Zine, zine, süs, zinet. Urs, urs, evlilik, düğün. Fergaah, fergaah, çıtırtı. Feylasuf, feylasuf, felsefeci, filozof. Evan, evan, vakit, zaman. Rabatetül ceyş, rabatetül ceyş, soğukkanlılık. Kasem, kasem, yemin. Hutta, hutta, hitta, hitta, plan. Mismar, mismar, çivi. Akdün, akdün, anlaşma, sözleşme, kontrat, mukavele, akit. Hıyar, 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 salatalık. Ceyiş, ceyiş, sıpa. Alame, alame, alamet, işaret, belirti. Bazincan, bazincan, patlıcan.
Dacce, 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 gürültü, şamata, patırtı. Tabih, tabih, yemek. Meraga, meraga, et suyu. Gına, gına, şarkı, name. A'rabi, a'rabi, bedevi, göçebe. Gırbe, gırbe, kırba, tulum. Siga, siga, güvenilir kişi. Şirrira, şirrira, şirret, zilli. Habera, habera, toz. Verik, verik, kalça, baldır. Lift, lift, şalgam. Hurc, hurc, heybe, sırt çantası. Efendi, efendi, efendi. Cüsman, cüsman, naaş, ceset. Mevsim, mevsim, hasat zamanı, hasat mevsimi. Hasir, hasir, hasır. Cirab, cirab, heybe, kın, torba, çanta, kese. Keyfiye, keyfiye, tarz, durum, özellik. Hirave, hirave, sopa. Ravda, ravda, bahçe, çayır. Tur, tur, dağ. Dava, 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 iddia. Afiye, afiye, sıhhat, sağlık, zindelik, afiyet. Daah, daah, yumuşak huyluluk, sakinlik. İbil, ibil, deve. Kadah, kadah, kadeh. Furn, furn, fırın. Lihaf, lihaf, yorgan, battaniye. Sultaniye, sultaniye, tas. Hafiza, hafiza, hafıza, bellek. Hirfe, hirfe, meslek. Maliye, maliye. Meliye, meliye, uzun süre. Mehrun, mehrun, mihir, başlık. Bebgâ'u, bebgâ'u, papağan.
Ferruce, ferruce, piliç. Şerit, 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 kaset, kurdele. Merhum, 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 rahmetli. Mi'lag, mi'lag, sakatat. Yevme izin, yevme izin, o gün, o zaman. Nek'un, nek'un, toz. Salsalün, salsalün, kuru balçık, kil. Kıyame, kıyame, kıyamet, yeniden dirilme. Huldu, huldu, sonsuzluk, ebediyet. Kurban, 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 adak, Allah'a yakınlık vesilesi. Cerime, cerime, suç, günah, cürüm. Sünne, sünne, adet, gelenek, töre, sünnet. Vasiyye, vasiyye, talimat, tavsiye, vasiyet. Kefen, kefen, kefen. Vesen, vesen, put. Basira, basira, basiret, kalp gözü, ileriyi görme. Vahdaniye, vahdaniye, teklik, eşsiz olma, vahdaniyet. Liyaka, liyaka, liyakat, uygunluk, yerinde davranış. Gari'a, gari'a, kıyamet, ani felaket. Yevm, yevm, olduğu gün, dığı gün. Feraşe, feraşe, kelebek, pervane. Cezira, cezira, ada. Hüra, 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 zırva, fasafiso. Eğleb, eğleb, çoğunluk, büyük kısım. Katim, katim, koyu. Nikme, nikme, öç, kin. Hisnün, hisnün, kale. Megar, megar, mağara. Sibab, sibab, küfür. Filistin, Filistin, Filistin. Katra, katra, damla. Hassa, hassa, özellikle, özel olarak, has olarak. Şefrah, şefrah, büyük bıçak, jilet. Udhiye, udhiye, kurban.
Vesame, vasame, nezaket, zerafet. Enaga, enaga, şıklık. Haşa, haşa, bağırsak. Şeyhuhah, şeyhuhah, ihtiyarlık, yaşlılık. Zimme, zimme, koruma, koruma akdi, zimmet. Ameliye, ameliye, görev, eylem, iş, imalat, üretim. Cemra, cemra, kor parçası, kor. Fuadı, fuadı, gönül, yürek. İmadı, imadı, direk, destek, dayanak, kazık, sırık. Maşabe, maşabe, benzerleri vesaire. Vakfe, vakfe, duruş, durum, vakfe. Hutube, hutube, nişanlanma, nişan. Visam, visam, nişan, rozet, madalya, plaket. Müdüriye, müdüriye, müdürlük, müdüriyet. Ma'saviye, ma'saviye, trajik. Devmen, devmen, hep, daima, her zaman. İlk, ilk, sakız. Na'na, na'na, nane. Aris, aris, damat.